<gülüyor> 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 Biz 2021 yılı Ağustos ayına kadar yaklaşık 2021 yılında 747.474 yerli ve yabancı ziyaretçi Pamukkale öğren yerinde ağırlamıştık. Bu yıl bu rakam 1.285.990 kişi oldu. Yaklaşık %72'lik bir artışla tekamül ediyor. Biz zaten e, sezon başında e, 2021 yılında 1 milyon 200 bin civarında ziyaretçi ağırladıktan sonra 1 milyon 800 bin kişi civarında bir ziyaretçi 2022 yılında Pamukkale'ye de hedefle diyorduk ağırlamayı. Fakat bu rakamı biz yükselttik 2 milyona. E, şu anda geldiğimiz noktada da yaklaşık işte 1 milyon 285 bin kişinin e, Pamukkale'yi ziyaret ettiğini görmekteyiz özellikle Eylül Ekim Kasım aylarında da Pamukkale çok yoğun bir şekilde ziyaretçi alıyor. Bu aylardaki ziyaretçilerle beraber 2 milyon hedefine ulaşacağız. Geçen yıla baktığımız zaman Ağustos ayında 277.924 ziyaretçi Pamukkale'yi ziyaret etmişti. Bu yıl bu rakam 351.706 oldu. Burada da ciddi bir artış var. Bu artışın süreklilik arz ederek devam etmesini biz bekliyoruz. Özellikle 2023 yılından ise çok daha fazla umutluyuz. 2023 yılındaki hedefimizi de şu andan itibaren koyuyoruz. Biz Pamukkale Hierapolis Ören Yeri'nde 3 milyonun üzerinde ziyaretçi ağırlayacağız. Ben İstanbul'dan geliyorum. Bursa üzerinden geldim buraya. Ee, yani yerli turistten çok ee, yabancı turistler daha ağırlıklı burada. Güzel bir yer. Tavsiye ederim herkese. Gayet güzel. Eee sadece aşağıda e, bir trafik oldu müze karttan dolayı. Haricinde bir problem yok. Çok güzel görülmesi gereken bir yer. Yani ya, hiç gelmeyenler için kesilmesi, kesinlikle gelinmesi gereken bir yer ama ikinciye tabii ki yol üstünde uğranan, uğranabilecek bir yer. Biz de ilk defa geliyoruz. Böyle merak ediyorduk takım kale gerçekten internetten araştırdığımız kadar görülmeye değer antik kent. Yani gez gez bitmiyor. Her yerinde ayrı bir tarihi bir olay var. Mutlaka görülmesi, görülmeye değer bir yer ve kıymetini bilinmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Biraz sıcak bizi etkiledi. Daha da gezilecek yerleri var ama yani bir daha gelmeyi düşünüyorum ben. Daha serin bir zamanda, daha uygun Eylül-Ekim gibi inşallah. رها هستم رها دهقان از ایران اومدم برای دیدن اینجا اومدم معرفی کرده بود دخترم چون آنتالیا زندگی میکنه سفری اومدم خیلی قشنگ اینجا واقعا جاذبه زیبایی داره و اینکه خیلی قشنگ چک گذر به همه ایرانی های عزیز توصیه میکنم حتما اینجا رو بیان ببینن از نزدیک خیلی قشنگه